Arkadaşlar merhaba, ben Murat. Aslında İsviçre'den selamlar diyorum kanalıma başladığım zaman. Şimdi Türkiye'deyim. Karacabey, Bursa yeni otoban arasındayım. Mudanya'ya doğru yol alıyorum. Akşam yemeğine davetliyim. Akrabalarıma gidiyorum. Arkadaşlar, Türkiye çok güzel, çok sıcak. Dışarıda şu anda 32 derece sıcaklık var. Nasıl desem yani tüylerim birden diken diken oldu. Çok güzel devletimiz, memleketimiz var. Kıymetini bilelim, hep beraber dikkat edelim. Cennetimiz cennet kalsın arkadaşlar. Çok gururluyum. Memleketimizde olduğum için çok sevinçliyim. Annemi babamı gördüm, köyümü gördüm, köyde yaşayanları gördüm. Aceleden olsa da gördüm. Tabii ki sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Tokalaşmak, öpüşmek falan yok. Buna dikkat ediyoruz ve fazla insan arasına da girmiyorum. Dikkatli oluyorum. Ne günü geldim? Perşembe günü geldim öğlenden sonra. Dün evdeydik, bahçede oturduk. Bugün bahçede oturduk. Biraz evvel söylediğim gibi davetliyim. Orada iki kişiyle görüşeceğim ve birkaç saat oturup geri döneceğim. Yani fazla insan arasına girmeyeceğim. Gittiğim insanlar aşı vuruldu bir ay evvelsi. Ben kendim de aşı vuruldum. Onun için kendime güvenip de oraya gidiyorum. Yoksa biliyorsunuz Covid-19 yüzünden biraz dikkat etmek lazım. Ama şimdi moralimizi bozmayalım. Covid-19 Covid-19 olsun, orada kalsın. Biz dünyanın güzel şeylerine bakalım. Bakın cennetimiz süper, güzel, yeşillik. Size biraz yan görüntüleri de göstereyim. Bakın yeşillik. Süper bir manzara. Ağaçlar var. Bakın. Yavaş yavaş gidiyorum. Aceleye gerek yok. Valla otobanda bilmiyorum 120 mi, 130 mu, 140 mı onu bile bilmiyorum. Biraz evvel Hgs yükledim. Bir 300 TL yükledim. Sordum ne kadar para tutar, aşağı yukarı 60-70 TL dedi. Bir 300 yükledim çünkü biraz daha buradayım. Yeni otobana çıktığım zaman param olsun. Yani her iki günde bir yüklemekle uğraşmayayım. Ve ileride ödeme gişeleri geliyor galiba. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Ben yeni geçiyorum buralardan. Şimdi yeni olduğum için bir nakite gireyim bakayım nasıl olacak. Belki otomatikmen keser, belki kesmez, bilmiyorum. HGS'ye girersem olmazsa geri dönmem lazım. Kendime de güvenemiyorum ama olması lazım aslında. Biraz evvel yükledim şimdi. Kağıdı da var aslında.
Aslında olması lazım ama tiket çektim. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Ya bir nakite girelim de belki oradan olursa geçeriz. Olmazsa bir daha öderiz. Buradan ilk defa geçiyorum. Şimdi burada nerede nakit yazıyor bakalım. Nakit diyor, kart diyor. Ama HGS'ye girsek de olur ya, açılması lazım. Polis de durdurma yapıyor galiba. Dur bakalım açılacak mı? Hanımefendi biraz evvel yükledim para.
Hı hı.
Açılmıyor mu şimdi?
Ben bir plakanızı gireyim.
TG 60 961. TG 9 60 961.
Oldu beyefendi.
Aa, süper.
İyi yolculuklar.
Hayırlı günler, sağ olun. Evet arkadaşlar, gişeleri geçtik. İstanbul'a doğru yol alıyoruz. Benim gideceğim yer neydi onun ismi? Mudanya. Yavaş yavaş yol alıyoruz. Türkiye'nin tadını çıkara çıkara. Biraz evvel gördünüz. Polis durdurdu, sordu. Şimdi yola devam. İnşallah bulabiliriz. Ama hep Mudanya Mudanya takip edersek olması lazım. Hızlı feribot, Bursa, İstanbul, Ankara. Uludağ Üniversitesi diyor. Bu doğru otoban mı ya? Galiba. Oradan öbür tarafa girecek ya abi. Ondan. Ondan abi. Evet. Sınır 120 diyor. Mudanya 24 kilometre. 24 Mudanya'ya gidiyoruz işte.
Evet. Mudanya'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Karşıdaki büyük bina Bursa'nın yeni hastanesi olması lazım. Yanlış değilsem. Yeni açıldı. Galiba geçen sene açıldı. Çok yeni bir hastane. Bayağı modernleşti Türkiye'miz. Evet arkadaşlar, gişeleri geçtik. İstanbul'a doğru yol alıyoruz. Benim gideceğim yer neydi onun ismi? Mudanya. Yavaş yavaş yol alıyoruz. Türkiye'nin tadını çıkara çıkara. Biraz evvel gördünüz. Polis durdurdu, sordu. Şimdi yola devam. İnşallah bulabiliriz. Ama hep Mudanya Mudanya takip edersek olması lazım. Hızlı feribot, Bursa, İstanbul, Ankara. Uludağ Üniversitesi diyor. Bu doğru otoban mı ya? Galiba. Oradan öbür tarafa girecek ya abi. Ondan. Ondan abi. Evet. Sınır 120 diyor. Mudanya 24 kilometre. 24 Mudanya'ya gidiyoruz işte. Evet. Mudanya'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Karşıdaki büyük bina Bursa'nın yeni hastanesi olması lazım. Yanlış değilsem. Yeni açıldı. Galiba geçen sene açıldı. Çok yeni bir hastane. Bayağı modernleşti Türkiye'miz.
Arkadaşlar, misafirlik bitti. Mudanya'dan Karacabey Bakırköy'e dönüş. Akrabalarımı gördüm. Birkaç saat beraber özlem geçirdik. Ama her misafirlik tabi sona eriyor. Yapılacak bir şey yok. Yoldayım, köyüme dönüyorum. Acelem yok, yavaş yavaş. Akşam oldu. Buradakiler galiba radar, bu yukarıdakiler. Ama ben de trafikle gidiyorum bakın. Bu yol şimdi Bursa'ya doğru gidiyor. Ondan sonra ayrılacak. İzmir'e doğru yeni otobandan yol alacağım. Karacabey çıkışından çıkacağım ve köyümüze gideceğim. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Türkiye'den biraz görüntüler gördünüz. Fazla uzun olmadı. Kısa olursa daha iyi. Türkiye'de internet yavaş olduğu için bilhassa bizim köyde yüklemesi daha kolay olur. İnşallah yükleyebilirim. Kanalıma abone olursanız, yanlış söyledim. Kanalıma abone olursanız sevinirim, gurur duyarım. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bana bir like verirseniz sevinirim. Hepinize bol sıhhatler diliyorum. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.